E, T iki tünelleri olarak zaten bayramdan sonra dört ağıza çıktık. E, bu tabii e, bizim için çok önemliydi. Personel sayımızı da arttırdık. Yani bu biraz da fedakarlık işidir. Gerçekten çok fedakarlık yaptığımızı söyleyebiliriz. Arkadaşlarım adına da geceli gündüzlü çalışıyoruz biz tünellerde zaten. üç dokuz yüz altmıştı.
Onu bitirdiniz.
Tek tüp olarak aynen onu bitirdik. Çift tüp olarak bitirdik zaten. Bu da dört altı yüz beş metre zaten T iki tünellerimiz. Şu anda yaklaşık üç yüz elli metrelere yakın ilerlemelerimiz mevcuttur.
Değil mi?
Viyadük işlemlerimizde şu an viyadüklerimizde bir problem yok. Viyadüklerimizi bitirmiş durumdayız. Yani coğrafi koşullar olarak evet, genelde coğrafi koşullar olarak iklim şartları burada çok zor. Ee, biz de bunları göz önünde bulundurarak çok özverili bir şekilde işimizi e, çok hızlı bir şekilde yapmaya, güvenli bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Yaz kış demeden bizim için hiç problem değil o zaten yaz kış. Ee, önlemlerimizi alıyoruz bu konuda. T bir tünelini dört buçuk senede bitirdik. Allah'ın izniyle bunu en kısa sürede bitireceğiz. Buna... Biz karayolları olarak e, halkımıza seyahat açısından e, konforlu ve güvenli bir ulaşım için e, en kısa sürede biz bu tünellerimizi de açıp halkın hizmetine sunmayı düşünüyoruz. yedi yirmi dört çalışmaktayız biz.